Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Ee, bugün bugün de karşınızdayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Kıvanç Güner. Ee, videoya başlamadan önce kanalıma abone olup e, beğenirseniz çok sevinirim. Ve paylaşmayı da unutmayın. İsterseniz e, şöyle bugün değişiklikler var. Bugün bahçeyi sürüyoruz. Şöyle bir kamerayı çevireyim. Bakalım neler var. Ee, anneannem orada ot yoluyor. Bugün bahçeyi sürüyoruz. Köyden patpatı getirdik. Bahçeyi sürüyoruz. Şöyle bir bakayım. Bakalım siz de isterseniz. Bahçeyi, tavukları da göstereceğim. Tavuklarımız salık. Şöyle. Tavuklarımız orada eşeleniyor. Pislikleri kaldırdık. Evet, meyvelerin, e, aronyaların öbür tarafını sürüyoruz. Şöyle. Pat patımız var bizim. Pat patla sürüyoruz. Ee, öbür bu yanları da sürünce göstereceğim size. Pat patı da yakından göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Böyle tavuklarımız burada. Otları yoluyoruz. Kolay gelsin anneanne. Sağ ol diyor. Şöyle tavuklarımız burada. Kuyruğu kıvrık olan e, tavuğumuzu kestim. Şöyle kazlar burada. Habeş horozunu e, dediğiniz gibi gene e, hayvan orada tekliften ölecekti neredeyse. Saldım ben de tavukların yanına. Öbür horoz dövüyor ama kaçıyor gene de ondan. Bir tavuğumuzu da göstereceğim. Şöyle kazımız iki tane daha yaptı. Böyle e, anaç kazımız da burada yatıyor, yumurtaları. Oraya da yumurtluyor tavuklar. Burada ne var? Bakalım. Evet. Kel tavuğumuzun yumurtası. Paçalı tavuğumuzun yumurtası. Ee, şu bir tane tepeli gri heriğimiz var. Onun yumurtası. O da yumurtaya gelmiş. Bu da e, hangi tavuğumuzun? Beyaz sakallı tavuğumuzun yumurtası. Böyle kazımızda iki tane yumurtlamış. Bunlar da ne yapacağımı bilmiyorum. Şaşırdım. Artık tavuklara koydum. Kazlara ko- kaza koydum. Bu bir daha yeniden yumurtlamaya başladı. Ben de ne yapacağımı şaşırdım artık. Ee, sinirlendim ona. Kızdım ona. Çok yatmıyor çünkü. Şöyle buradalar.
Kazlar da burada. Sarı kız da burada. Habeş Memati de burada. Memoş. Şöyle hızlı gene dolanalım. Bahçeyi nasıl sürdüğümüze bakalım. Şöyle açalım şurayı. Evet, kızımız yatıyor burada. Güzel kızımız bizim. Altına ee, dediğiniz gibi bir abimiz söylemiş. Ee, geri kalan dört tane yumurta kaldı. Onları da ekle demiş. Onları da ekledim. Ee, onları da ekledim. Şöyle altında şu anda on iki, on iki yumurtası var. dört tane vardı. Ee, normalde on üç olması lazım. Ama o bir tanesini kırdım yanlışlıkla. Tavuk yumurtasıyla çarparak. Olsun, canımız sağ olsun. Habeşimiz de böyle yatıyor. Güzel kızımız maşallah çok ağır yatıyor. Hiç kalkmıyor, çok kızgın. Yani iyice kızmış yatmaya. Şöyle pislemiş orayı da. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın bizi. Ee, şöyle. Tavuğumuz orada. Yemi suyu burada. Suyu da burada. Tavuklar da böyle. Şurayı şöyle kapatayım. Evet. Tavuklar durum böyle. Burayı ayırdım ama tel çok eski olduğu için kazlar ee, geçmek istedi. Yıkmışlar. Ne var ne yok. Böyle kaldı. Burayı da toplayacağım mecbur. Yeni tel alacağım. Biraz tel e, tel fiyatları da pahalı. Bir top tel seksen yüz lira. Bizim burada. Tabi sizin oralarda bilmem. Şöyle isterseniz e, bir gürkümüze bakalım. Ot hazırlamıştım tavuklara. Pancarla karışık. Böyle. Bu kızımızın da döl kontrolüne bakacağız. Ya bugün ya yarın. Kızımızın on beş gün oluyor. Çok güzel şöyle yumurtaları. Çok fazla da zannetmem ama bir iki yumurta da anca vardır döl oranı. Şansımıza olsun. Sıcak. Yemi suyu önünde, her sabah kalkıp dışarıda on dakika eşeleniyor, geliyor. Güzel kızımız. Şöyle. Hı. Tavuğumuz da böyle dursun. Bunu da kapatalım. Böyle.
Kazlar orada, tavuklar burada. Öyle. Siyahlı horozumuz da orada. Şöyle. İsterseniz şöyle bir kere daha geçelim. Bizim patpatın motoru biraz büyük. Ee, onu öyle her insan kullanamaz. O çok sarsıyor, yoruyor insanı. Yoruyor. O yüzden öyle her insan kullanamaz. Yani hasta olan, iç hastalığı olan insanlar kullanamaz. Çiçek açtı ağaçlar. Şöyle. Aynen de burada. Nane. Evet. Pat patla sürülüyor oralar. Bakın. Şöyle. Sürüyorlar orayı da. Dedem. Yanındaki de dayım. Tavuğumuz da orada solucan yiyor. Buradaki otları da yolacağız şimdi. Burayı da ee, şu kökün veya şu ağaçların yanına doğru sür, burayı böyle sürdü, sürünce o yana geçince ben size gene çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, paylaşmayı unutmayın bizi. Abone olmayı da, abonelerimiz yükselsin. Sizlerin desteğiyle inşallah. Şöyle ben burada duraklatayım videoyu. Buralara geçince sizi size gene göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugün de böyle oldu. İftar vakti yanaştı. Tavuklarımız burada. Telefonun şarjı bitiyor. Burayı da sürdük böyle. Ee, pat pat şöyle bir yakından çekeyim ben size. Telefonun şarjı bitebilir her an. Şöyle koşturalım. Pat patımız böyle. Ee, yedi beygir gücünde. Gücüne sahip. Böyle el arabasını da koyduk şuraya. Burayı yaptık. Burayı da yarın yapacağız. Öbür tarafı yaptık. Böyle tavuklar da geçiyor. Bugün de böyle oldu. Oruç oruç yaptık. Ee, Rabbim tüm İslam aleminin tuttuğu oruçları, ettiği duaları kabul etsin. Böyle.
Böyle bugünlük de sürdük. Kürkümüz de orada. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Ee, beğenip paylaşmayı, e, bizi paylaşın ki sesimiz duyulsun. E, abonelerimiz az, abonelerimiz artsın. Ee, bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Tamam, hadi Samsun'dan selamlar, sevgiler. Hepinizi çok çok seviyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, hayırlı iftarlar.